22 Nisan Salı 2025 Burç Yorumları. Bugün Koç burcunun dinamik enerjisi hayatınıza hızlı bir ivme kazandıracak bantı. Farklı alanlarda yeni başlangıçlar yapma isteği içinde olabilirsiniz. Cesur kararlar almak için uygun bir gün, içinizdeki motivasyonu dışa vurun ve adımlarınızı atın. Ancak ani tepkiler vermemeye dikkat edin. Yakın çevrenizle olan iletişiminizde söylediklerinize özen gösterin. Hassas konular üzerinde tartışmalardan uzak durmak, gününüzü daha huzurlu hale getirebilir. Kariyer ile ilgili konularda ise özgüveniniz artmış durumda. İnisiyatif alarak ilerleyeceğiniz fırsatlar karşınıza çıkabilir. Yeteneklerinizi sergilemek için doğru zaman, fırsatları değerlendirmek konusunda cesur olun. Aşk hayatınızda heyecan verici gelişmeler söz konusu. Partnerinizle aranızdaki iletişim güçlenebilir ve duygusal bağlarınız derinleşebilir. Bekar olanlar içinse yeni tanışmalar mümkün. Kalbinizin sesini dinleyin. Bugün boğa burçları için sakin ve huzurlu bir gün olabilir. İçsel dinginliğinizi bulmak için kendinize zaman ayırmayı deneyin. Doğayla bağlantı kurmak ruh halinizi iyileştirebilir ve enerji seviyenizi artırabilir. Maddi konularda dikkatli olmanız gerekebilir. Birikimlerinizi korumak için harcamalarınızı gözden geçirmeniz akıllıca olacaktır. Lucy. Bugün kazançlarınızı artıracak yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. İlişkilerde ise sabırlı olun. Partnerinizle aranızda yaşanan küçük bir tartışma yüzünden büyük bir soruna yol açmamak için empati kurmaya çalışın. Sevgi dolu bir iletişim kurarak sorunları kolayca çözebilirsiniz. Sağlığınıza özen göstermeyi unutmayın. Düzenli bir egzersiz yapmak ve dengeli beslenmek gün içerisinde enerjinizi artıracak ve daha iyi hissetmenizi sağlayacaktır. Bugün İkizler Burcu için iletişim ve sosyal etkileşim ön planda olacak bankına. Yeni insanlarla tanışma fırsatları karşınıza çıkabilir. Öğrenmeye ve keşfetmeye açık olduğunuz bir dönemdesiniz. Bu yüzden fikirlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Sadece kendinizi ifade etmekle kalmayacak, aynı zamanda çevrenizdekilerin de dikkatini çekmeyi başaracaksınız. İş hayatında da bu enerjiyi kullanarak takım çalışmalarında aktif rol alabilirsiniz. Fikirlerinizi sunmak için uygun bir zaman dilimi. Ancak aynı zamanda başkalarının görüşlerine de dikkat etmeye özen gösterin. Empati kurmak ilişkilerinizi güçlendirebilir. Özel hayatınızda ise partnerinizle yapacağınız keyifli sohbetler ilişkilerinizi derinleştirecek antıya. Kendinizi rahatça ifade edebileceğiniz bir ortam yaratmaya özen gösterin. Esprili dilinizi kullanmak aranızdaki bağı kuvvetlendirecektir. Sonuç olarak bugünü sosyal ilişkilerinizi güçlendirmek için bir fırsat olarak değerlendirin. Kafanızdaki düşüncelerle çevrenizdeki insanlara ilham verebilir, bu sayede gününüzü daha anlamlı kılabilirsiniz. Sevgili Yengeç, bugün duygusal derinliklerinle yüzleşmek için bir fırsat bulacaksın. İçsel düşüncelerin ve hislerin kişisel ilişkilerine yansıyor. Sevdiklerinle aranda paylaşımcı bir yaklaşım sergilemek hem seni hem de onları mutlu edecektir.
İş hayatında bazı belirsizlikler olabilir. Ancak sezgilerine güvenerek kararlar alırsan bu durumun üstesinden gelmekte zorlanmayacaksın Tanrı. İçten gelen bir iletişim tarzı ekip arkadaşlarınla olan bağlarını güçlendirebilir. Aşk hayatında ise romantizm dolu anlar seni bekliyor. Partnerinle birlikte geçirilecek sıcak bir akşam, ilişkinizin dinamiklerine yeni bir enerji katabilir. Eğer yalnızsan, bugünkü sosyal etkinliklerde sürpriz bir karşılaşma yaşaman olası. Unutma, kendine zaman ayırmak ve duygusal ihtiyaçlarını göz önünde bulundurmak, gün boyunca ruhsal dengenin korunmasına yardımcı olacaktır. Bugün Aslan burçları için kendinizi ön plana çıkarma zamanı. Yaratıcılığınız ve enerjiniz etrafınızdaki insanları etkileyebilir. Sahne ışıkları sizin için yanıyor. Bu nedenle fırsatları değerlendirin ve liderlik özelliklerinizi sergileyin. Duygusal ilişkilerinizde açık ve samimi iletişim kurmak, partnerinizle olan bağınızı güçlendirebilir. Sürpriz bir romantik gelişme de kapınızı çalabilir. Arkadaşlarınızla geçireceğiniz vakit, keyifli anlar ve unutulmaz anılar biriktirmenizi sağlayacak. İş hayatında ise yeni projelere atılmak için uygun bir gün. Girişimcilik ruhunuz sayesinde başarılı adımlar atabilir, hedeflerinize biraz daha yaklaşabilirsiniz. Kendinize güvenin ve potansiyelinizi ortaya koyun. Kandı. Unutmayın, durum ne olursa olsun, asıl yıldız sizsiniz. Bugün Başak Burçları için detaylara odaklanmak ve planlamalar yapmak oldukça önemli. Diş yerinizdeki görevlerinizi daha verimli bir şekilde tamamlamak için önceliklerinizi belirleyin. Özellikle takım çalışmalarında başkalarının görüşlerine açık olmak, projelerin başarısını artırabilir. İlişkilerde ise iletişim kurarken açık ve net olmaya özen göstermelisiniz. Duygularınızı ifade etmekte zorlanıyorsanız, yazılı iletişim yollarını tercih edebilirsiniz anı. Bu, karşınızdaki kişinin sizi daha iyi anlamasını sağlayabilir. Sağlık açısından ise bedeninize dikkat etmeniz gereken bir zaman dilimindesiniz. Yeterli su içmek ve sağlıklı beslenmek enerjinizi yükseltecektir. Ayrıca kısa yürüyüşler yapmak zihinsel yükünüzü hafifletebilir. Bugün terazi burçları için ilişkiler ön planda olacak Gantayı. Sevdiğiniz insanlarla daha fazla vakit geçirme isteği duyabilir, sosyal aktiviteler planlayabilirsiniz. Duygusal denge arayışınız, arkadaşlarınızla daha samimi ve derin konuşmalara yol açabilir. Aynı zamanda estetik duyarlılığınız artacak, sanatsal projelere yönelmek için iyi bir zaman dilimi. Güzel sanatlarla ilgili bir sergi veya etkinlikte bulunmak, ruh halinizi olumlu yönde etkileyebilir. İş hayatında ise takım çalışmalarında başarı elde etme şansınız yüksek. Fikirlerinizi açık bir şekilde ifade etmeye çalışın. Bu sayede yeni kapılar açabilir ve hedeflerinize daha hızlı ulaşabilirsiniz. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Rahatlamak için kısa yürüyüşler veya meditasyon yapmak zihinsel sağlığınıza iyi gelecektir. Bugün akrep burçları için yoğun ve tutkulu bir gün olabilir.
Duygusal derinliklerinizin farkına varacak ve bu derinlikleri keşfetme isteği hissedeceksiniz. İlişkilerinizdeki dinamikler daha belirgin hale gelebilir. Bu nedenle sevdiklerinizle açık bir iletişim kurmak önem taşıyacaktır. Parasal konularda dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Ani harcamalar veya yatırımlara girmeden önce iki kere düşünmekte fayda var. Bugün bütçenizi gözden geçirerek geleceğe dair daha sağlam bir plan yapma fırsatı bulabilirsiniz. Sağlığınıza özen göstermek, ruhsal ve bedensel dengelerinizi sağlamlaştırmanız açısından önem taşıyor. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Meditasyon veya doğa yürüyüşü gibi aktiviteler ruhunuzu dinlendirmenize yardımcı olabilir. Unutmayın, içsel huzur bulduğunuzda dış dünyada daha güzelleşecek. Bugün yay burçları için heyecan verici bir gün olabilir. Yeni fırsatlar kapınızı çalıyor ve bu fırsatları değerlendirmek için cesur adımlar atmanız gerektiği söyleniyor. İçsel enerjiniz yüksek olduğu için kendinizi motive hissetmeniz olası. Arkadaşlarınızla yapacağınız etkinlikler ve sosyal ortamlarda bulunmak ruh halinizi iyileştirecek ve motivasyonunuzu artıracak. Ayrıca belki de daha önce düşündüğünüz bir projeye başlamanın uygun zamanı olabilir. Ancak dikkat etmeniz gereken bir nokta var: başkalarının görüşlerine fazla kulak asmamanız. Kendi iç sesinize güvenerek hareket ederseniz, partnerinizle aranızdaki iletişimi güçlendirebilir ve ilişkilerinizde yeni bir sayfa açabilirsiniz. Unutmayın, bugün kendinize olan inancınızı artırmanın ve sınırları zorlamanın tam zamanı. Bugün oğlaklar için oldukça verimli bir gün olabilir. İş hayatınızdaki sorumluluklarınızı yerine getirirken, aynı zamanda kariyer hedeflerinize bir adım daha yaklaşabilirsiniz. Fakat bu süreçte başkalarından yardım istemekten çekinmeyin. Birlikte çalışmak işlerinizi kolaylaştıracaktır. Ailevi ilişkilerde ise iletişim önem kazanıyor. Sevdiklerinizle açık ve dürüst bir şekilde konuşarak zaman zaman yaşanan gerginliklerin üstesinden gelebilirsiniz. Ayrıca ruhsal ve bedensel sağlığınıza da dikkat etmekte fayda var ya. Gün içinde relax olabileceğiniz bir zaman dilimi ayırmak, stresle başa çıkmanıza yardımcı olacaktır. Kendinize karşı nazik olun ve ihtiyaçlarınıza kulak verin. Bugün kova burçları için yenilikçi ve yaratıcı projelere yönelme zamanı. İletişim becerilerinizi kullanarak başkalarıyla olan bağlarınızı güçlendirebilir, fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Sosyal çevrenizden ilham alarak sürpriz gelişmelere açık olmalısınız. Aynı zamanda duygusal olarak derin bir içsel yolculuğa çıkmanız gerekebilir. Kendinizi sorgulamak ve motivasyon kaynaklarınızı keşfetmek için uygun bir gün. İç dünyanızda bulacağınız denge dışarıdaki kaosa karşı sizi koruyacak mantığı. Akşam saatlerinde sevdiğiniz kişilerle vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Fikir alışverişleri yaparak birbirinize destek olabileceğiniz bir ortam yaratabilirsiniz Arna. Unutmayın, iletişim her zamankinden daha önemli. Açık fikirli kalmayı ihmal etmeyin. Balık burçları için bugün duygusal derinliklerinizin ön plana çıkacağı bir gün. İçsel hislerinize duyduğunuz güven, karşınızdaki insanlarla olan iletişiminizde önemli bir rol oynayacak bantı.
Duygularınızı ifade etmekte zorlanıyorsanız, sanat veya yaratıcılık alanlarında kendinizi açığa vurmak, içsel huzur bulmanıza yardımcı olabilir. Ayrıca bugün sezgilerinize dikkat etmelisiniz. Anlık hisleriniz sizi doğru bir yola yönlendirebilir. İçsel sesinizi dinleyerek alacağınız kararlar size fayda sağlayabilir. Kendinizi rahat hissetmek için biraz yalnız kalmayı da tercih edebilirsiniz. Sosyal ilişkilerde derin ve anlamlı sohbetler yapmak isteyebilirsiniz. Bu, yakınlarınızla olan bağlarınızı güçlendirebilir. Ancak başkalarının duygusal yüklerini üzerinize almamaya dikkat etmelisiniz. Bu sizi yorar. Kendi sınırlarınızı korumak, gelişiminiz için kritik önem taşıyordu.